Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir video ile tekrardan birlikteyiz. Ee, bostanımızın son halini tanıtacağımızı söylemiştik. Ekim yaparken tanıtamadık. Yani bir kargaşaya geldi. Şimdi e, son halini bir tanıtalım. Şu an her şeyimizi ektik. Abim de burada zaten bahçevanın tulumunu da giymiş. Abi nereye gidiyorsun böyle? Böyle bahçede ne işin var?
Ya tam tam İstanbul'a gidiyorduk dedik, bayağıdır video çekmiyoruz.
<laughs>
En azından bir e, bahçenin son halini çekip atalım diye düşündük. Bakalım bahçenin son hali nasıl? Biz de bayağıdır bakmıyoruz aslında. Böyle azıcık babam yapıyor.
Yani genelde bahçenin sulamasını mulamasını hep babam yapıyor. Gelişmesini falan hiç görmüyoruz bile yani. Buradan çiftliğe, çiftlikten buraya derken yorgun düşüyoruz zaten.
Aynen. Buraya ne ekmiştik?
Şöyle bir en baştan başlayalım. Burası
Söyleyeyim ben sana. Buraya barbunya, oturak fasulye.
aynen buraya barbunya fasulye ekmiştik.
Aynen aşağıya kadar barbunya fasulye ekmiştik.
Bamya da var üst tarafta.
Aynen bamya. Aa bak üstü bamya, bamya pardon.
Üstü aynen üst tarafı bamya.
Üstü bamya, yarısı oturak fasulye, yarısı da şeydi, barbunyaydı. Öyleydi herhalde, bilmiyorum. Çıkınca yiyince anlayacağız.
Evet.
Burada domateslerin son hali. Sera şeyini almadık tabii.
Burası da sera olacak. Brandasını. Onu da bu sefer
Daha almadık. Bezelyenin alt kısmı.
İstanbul'a gittiğimizde alırız.
Aynen.
Bezelyelerimiz de burada.
Ufak ufak yetişiyor.
Geçen gün e, bezelye topladım. Zaten Instagram'da da fotoğrafını paylaşmıştım. Burayı toplamayı unutmuşum. O kadar yani bir haberiz yani bostandan, siz bilin.
Bak bezelyenin diğer yarısı orada.
<laughs> Bir kısmı şurada, şu sırıkların üstünde. Ben orayı topladım. Burayı toplamayı unutmuşum yani.
Kabak.
Burada bezelye olduğunu dahi hatırlamıyordum.
Abi hiçbir şey bilmiyorsun. Ne biçim köy adamsın. Kabak.
<laughs> Kabaklarımız evet.
Soğan. Bak soğanlar. Soğanlarımızı da bu arada böcek sardı.
Onun
Soğanlar da aslında güzel gözüküyor da içten kurtlanma var. İlacını aldık. İşte o neydi? <laughs> Makine basıyor ya, ilaçlayacağız bunları.
aynen. İçinde kurtlanma vardı.
Aynen.
Uçlarında da hafiften sararma vardı.
Ondan sonra burası patates. Bunlarda da bir hastalık var.
Patatesin otu ne kadar oluyormuş ya? Ben bu kadar bilmezdim.
Aynen. Patateste de bir, ben geçen sene görmüştüm ya, az bağımaz bir şey ekmişti.
Hmm.
Patateste de bir böceklenme mi diyorlar artık, bir sıkıntı var. Onun da ilacını aldık. Onu da ilaçlayacağız mecbur.
Bostan işi gerçekten meziyetli ya.
Aynen bak burası yine fasulye.
Evet, şöyle görüntü, buranın görüntüsü çok hoş.
Evet. Çok güzel yetişmiş değil mi?
<laughs> Burası bamya.
Hepsi eşit.
Bamya.
Yok yok fasulye.
Şey ne bamyası?
Bamya orasıydı.
Barbunya. Barbunya mı fasulye mi?
Bak orası bamya. Barbunya oturak fasulye.
Tamam.
Burası fasulye.
Normal fasulye.
Aynen.
Barbunya değil.
Yok.
Ha tamam, iyi.
Ondan sonra burası fasulye.
<laughs>
Sonra evet burası komple fasulye.
Komplesi değil mi abi?
Hatta bak ben şöyle bilmiyordum.
Tamam.
Orasını da ben artmış halde tohum fasulye ekmiş. Gördün mü? üç sıra.
Hemen bakıyorum.
Bak yan tarafı.
Şu üst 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 sıra değil mi? Üç karık.
Evet. Aynen. Ama benim en çok sevdiğim biber. Bak biberin şeyine bak. Görüyor musun? Ne kadar zarif. Bak görüyor musun biberi?
E şöyle yakından da çekelim. Bu biberimiz.
Nasıl nasıl yetişiyorlar değil mi?
Aynen öyle. E, çok hızlı büyüyorlar yani.
Hmm.
Hemen tohumunu ekiyorsun. üç beş günde hemen bir bakıyorsun yeşillenmişler. Şunlar da fasulyelerimizin ee, son hali.
Burası biber.
Bu şekilde.
Sulamalarından da bahsedeceğiz şimdi.
Aynen. Şimdi bak burada çok enteresan bir şey var, onu da göstereceğim sana. Babam bir iş yapmış ama aklım mantığım almadı. Bu şeye benziyor. Maske beşlerdeki Kuzey Irak giriyorlar ya petrol için. Bu hortum nereden geliyor, nereye gidiyor? Şimdi anlatacağım ben onu. Bak burası üç sıra fasulye.
Evet.
Yine. Aşağısı komple biber.
Şuralar biber.
Ondan sonra buranın da sıranın dışında domates yaptık. Hani her sene hastalık vuruyor. Belki vurmaz diye.
Ama sanırsam bunun yok, e, ilacını vurunca zarar görmüyormuş.
Evet.
Biz geçen sene ilacını vurmakta geç kaldık çünkü.
Çünkü o...
Dükkan mükkan meselesinden dolayı buralarla pek ilgilenemiyorduk.
Aynen. Burası da domates.
Burası kaç karık var burada?
iki, dört, beş diyebiliriz.
beş karıkta şeyimiz var.
Burası da bak bunların hepsinin aslında otu yolunması lazım. Baksana otlanmışlar.
Hmm.
Burada ne var? Baksana görüyor musun? Şu neymiş lan? Ne kadar büyük bir.
Şu mu?
Hmm.
Evet.
Burada ne var? Bak buraya ne? Buraya ben yapmıştım. Hatırladım. Burada karpuz. Şu büyük olanlar karpuz.
Şunlar.
Evet. Onlar hepsi kar... Dur bakayım. Evet bunlar karpuz. Bak şu aradakiler de küçük, görüyor musun şu yapraklar? Bunların hepsi mısır.
Hı hı.
Bunu demiştik ya, enteresan bir taktikle ekmiştik.
Evet.
Burası da böyle komple karpuz ve mısır.
Burası komple karpuz.
Bak mesela şey dikkatimi çekti. Bu karpuz çıkmış ama mesela bu boş. Bak bu boş.
Tutmamış mı acaba tohumları?
Bilmiyorum ki acaba bilmiyorduk da derin mi ektik ama sanki bak bunda hiç yok da bak bunda görüyor musun şunu?
Kaç? on iki.
Ufak ufak çıkmış da bilmiyorum neden öyle. Babam bunu bir inceler.
Evet. Kabaklarımız hangisiydi abi?
O, o dedi.
Şey kabak demişim.
Kabaklar da orada.
E, kavun.
Kavun da var orada. O dedi şunlar. Bunlar neymiş lan? Babam mı bir şey ekti?
Yok zannetmiyorum. Çok başı buyruk çıkmış bunlar. Bunlar yabani ottur muhtemelen.
Hmm. Olabilir. Sonra gel.
Bostanımızın üst tarafı var bir de.
Bak buradaki en önemli şey ne biliyor musun? Bak biz gübreyi buraya devirmiştik. Nerede lan orası? Ha şurası şurası. Burada da işte şey var Yunus. Kavun. Yok kavun değil, kabaktı bunlar lan.
Kabak. Evet.
Kabak kavun nereye gitti bilmiyorum ki. Ya bak burası da çok önemli. Buraya da babam kabak attı. Buraya biz gübreyi deviriyoruz. Bahçenin gübresini buraya deviriyorduk.
Altı bayağı gübre var yani burada.
Aynen. Gübre de iyi yetişiyor diye buraya ektik.
Toprakla karışık.
Bu kadar, başka da bir şey yok. Aşağıda bak fasulyenin orayı da göstereyim bak.
Üst tarafı var bir de. Şu üst üst.
Fasulyenin altını gördün mü? Mısır.
Evet şuraya hemen onu da bir göz çekelim.
O altta kavun mu kabak mı? Onu da bir bak anlarsın. Bak alt, alt komple mısır.
Aha anlarım. Hemen söyleyeyim sana. Yaprağından tanırım. <laughs> Bunlar acaba ne? Ben
Yaprak sar, sarm üzüm lan onu.
ne üzümü?
Yok yok kavun olabilir.
<laughs> Ben olabilir. Olabilir. Kavun olabilir.
Olabilir.
Ben sanki şey hatırlıyorum.
Ya kabak ya kavun.
Karpuzun oraya da kavun ekmiştik diye hatırlıyorum ama.
Olabilir belki şey yetmediyse.
Aynen. Sanki oraya da kavun ekmiştik diye hatırlıyorum. Yanlış olabilir yani. Ya biz zaten bunu bir ekiminde bir şey yaptık. Babama yardım ettik. Ondan sonra biz burada yokuz yani. Tabii son halinde sizlere bir çekelim dedik.
Bak.
Her ne kadar anlamasak da.
Diğer, diğer
Zaten izleyenler bizden daha iyi bilirler.
bir de Asım görüyor musun? Bak ayağındaki çizmelere bak.
<laughs>
Burası da şey salatalık Yunus.
Bu
Dayı Kadir dayı şunlar ne dayı? Sen tanırsın ha bu iki sıra. Bu salata.
şurası salatalık. Bunlar salatalık.
Ha şey patlıcan patlıcan.
Patlıcan ha, patlıcan doğru.
Bu, bu iki sırada patlıcan.
Bu iki sıramızda patlıcan.
Onun dışında başka da bir şeyimiz yok. Bu kadar.
Aynen öyle. Bu bugün de bayağı yağmur yağdı.
Bahçenin son hali.
Dün akşam da yağmur yağdı.
Ha, sulama sistemi de var.
Sulama sistemini de şöyle bir tanıtalım. Nasıl yaptık sulama sistemini?
Sulama sistemi de böyle bir ana bir hat çektik. Bu depolardan gelen su bu ana hatta geliyor. Ondan sonra buradan biz hepsini mesela böldük. Burası ne dedik işte fasulye. Buradan ayırdık. Üstüne de yazdık işte fasulye.
Zaten bağım olmadığında da unutmayalım diye üstüne de işte e, neyse onu yazdık. Patlıcandır, fasulyedir.
Fasulyeydi, patlıcandı. Buradan açtığın zaman otomatikman işte dağılıyor. Zaten şöyle uzaktan çekiyorsunuz. üç aşağı beş yukarı anlaşılır.
Şöyle. Aynen.
Ha bak benim sana dediğim yeri göstereyim ben sana. Bak şimdi bu hortum var ya. Ben bu hortumun neyi suladığını anlamadım. Bak şimdi bu hortumun sonu bu. Bak görüyor musun?
Ha, buraya kör tıpa takmış.
Bak kör tüpe takmış gel. Bak bu hortumu takip ediyorum. Şimdi bunun bir mantıken bunun bir ucu suya bağlanması lazım ki sulansın değil mi?
Evet.
Bak şimdi bu ucunu gel. Bak burada hiçbir bağlantı yok. Boş gel. Yani hani devam ediyor hala. Babam bunu nasıl yapmış? Bak gel. Buradan da dönüyorum. Bak buraya geliyorum. Oradan da dönüyor. Buraya gidiyor. Burada da kör tüpü var.
Şöyle buradan da geliyor. Buradan dönüyor diyorsun.
Burada da kör tüpü. Bu, bunu nasıl sulanıyor?
Allah Allah.
Ama demek ki suluyor babam. Yani elinde mi suluyor ne?
Niye bunları iptal etmiş ki? Hortumunu niye çekmiş o zaman acaba?
O herhalde bir o araya T falan koyacakmış.
Ha, bu, bu, bu bence bu, bu tarafı T koyacakmış ama unutmuş dediğin gibi.
Unutmuş bence. Unutmuş.
Aynen öyle. Bunu da söyleyeyim. Burada bayağı çünkü vardı. Kaç? Dört karık yer var yani.
Ama hepsi kadar da yetişmiş. Babam bence biliyor onu.
Belki de. Belki de bunun başka bir sebebi olabilir.
Ben
Neyse, sulamayı tekrardan söyleyelim. Sulamanın sonu şurası. Depodan suyumuz geliyor. Buradan her bir e, yer içinde ayrı ayrı vanalarımızı koyduk. Hepsini aynı anda sulayamıyoruz. Çünkü sonuçta depodan geldiği için tazik olmuyor. Bunları sıra sıra açıyoruz. on beşer dakika falan. Bunların sulamasını bu şekilde yapıyoruz.
şey arkasına bir mama.
Şöyle bu tarafını da çekelim.
Ya işte günde iki kere verebilirsen olmadı.
Evet, sulamanın devamı buradan.
Yapacak bir şey yok. Her şeyini ayarladık biz dayı.
Ana hattımız buradan devam ediyor.
Hasım, yemi hepsi burada.
Şurada dereotlarımız var. Bunlar da dereotlarımız.
Şimdi nerede oluyor?
Burada da güllerimiz var. Gül reçelini e, yapıyoruz.
Ne ayar?
İki tanesi burada.
Babamlar
E, birkaç tane de arazinin aşağı tarafında var.
ha, pazar.
Burası da sulamanın başlangıcı.
Dayı kapı da burada.
Şuradan ana hattımız geliyor arkadaşlar. Depomuz yukarı tarafta.
Şey, gel.
Ana hattımız geliyor. O ana hattımız da birazcık şu an ince boru.
Bunu da koyduk.
E, bu yanlış e, yapılmış yani.
Planı yaparsın.
Bunun kalın borumuz yoktu. Eksik olduğundan dolayı bunu yaptık.
Bunu da bir de sadece
Şimdi kalın borusunu da aldık. Bunu kalın boru takacağız daha rahat sulansın diye.
planın üstüne bunda bir bardak
Buradan e, ana hattımıza geliyor. Ana hattımızdan da vanalarımızı açaraktan da sulamalarımızı yapıyoruz.
Evet. Bir süredir de video çekemiyorduk. Çünkü Ramazan dolayısıyla e, bayağı yorgun düşüyorduk arkadaşlar. Çiftlik arazisine gidiyorduk sabahları. E, biliyorsunuz öğlene doğru da diğer videolarımızda söylemiştik. Öğlene doğru da işleri bırakıyoruz. Ama geldiğimizde gerçekten çok bitap düşüyorduk. Orada da hiç video çekmeye takatimiz kalmıyordu. Ondan dolayı bu Ramazan'da birazcık seyrek video attık. E, bundan sonra videoların sıklığını birazcık daha arttırmaya çalışacağız. Çünkü inşaatımız da bayram sonrası başlayacak inşallah. Ya bir hafta on gün sonra başlayacak inşallah. Öyle söyleyelim. Bundan sonra inşallah daha sık video atmaya çalışacağız diyelim. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, hepiniz kendinize iyi bakın. Biz bu videoyu cumartesi günü atacağız. Sanırsam pazar günü de bayram. Ee, hepinizin şimdiden Ramazan bayramı mübarek olsun diyelim. Bu e, bayram birazcık farklı olacak. Herkes evinde geçirecek ama nasip diyelim. E, bunu da göreceğimiz varmış. Bu da bir ders olsun bize. Öyle söyleyelim. E, hepiniz tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.